E, biz işte gülenler kuyumcuya geldik demiyor çoğu.
Evet.
Diyor ki biz gülen insanların buluştuğu yere geldik.
Ee, beni de heyecanlandıran bir şey.
Evet.
Gönderirken bize söyleyin, çekimlerini biz yapalım. Burayı koyma bak. Hayda. İnşallah kovulursun diyeceğim de yetki bende. Böyle Kemal Bey sinirlenmiş. Havaya suları böyle. <laughs> Ya işine bak.
Siz reyting mi istiyorsunuz şimdi? <laughs>
Biz sorumuzu sorup edebimizle gideceğiz. Bu kadar.
Evet. Eğer siz bunu dedirtebiliyorsanız emin olun o e, hedeflediğiniz yere çok kolay geleceksiniz. İş cam silmeden başlıyor.
Sectorpedia'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, sektörün liderleri kategorisinde e, çok sektöründe lider olan bir, kelime şakası değil bu arada, sektöründe lider olan bir e, konuğumuz var. E, ne zamandır çağırıyorduk. E, sağ olsun e, bizleri kırmadı. Kemal Gülenler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle beni buraya davet ettiğiniz için ben size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Burada görmek çok güzel çünkü e, Gaziantep için gerçekten öne çıkan bir e, markanız var. Ben bunu çok fazla duydum ki bundan on iki on üç sene önce e, abimlere de uzanan, onların da alyanslarında o e, hikaye yatıyor sizin sayenizde.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
E, ben sizinle tanışmak istiyordum ama malum e, durum nedeni halbekar olunca e, size pek uğran, uğra, yani bir gerekçe bulamadım.
O zaman şöyle, e, en kısa zamanda sizinle yollarımız bir şekilde kesişecek. Ondan önce de böyle bir ön toplantı yapmış olduk.
Tamam. Vardır aklınızda bir şey, o yüzden söylüyorsunuz.
E, evet ya ben şöyle öncelikle biraz önce ilk e, karşılaştığımızda e, şunu belirttim. Yukarıda söyleyeceğim dediğim şey şuydu. E, haftada en az bir iki defa bizi bu şekilde e, sağ olsun ilgi, medya ilgi gösteriyor ve röportaj için çağırıyorlar.
Evet.
Fakat biz e, kır, kırmak için değil e, ama bunları e, yeri geliyor reddetmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Zaman problemi, çünkü mesleği bırakamıyoruz. Bizim de projelerimiz var. Beyefendi Ercan Bey e, ilk aradığında beni e, cümleye şu şekilde başladı. Bizim hanım sizi takip ediyor. Ben de severek takip ediyorum. Siz aileden birisiniz deyince artık ondan sonraki cümle ben dedim ki ne olursa kabul edeceğim. Çünkü bir talep olacağı belliydi.
Evet. Evet.
Röportaj yapmak istediklerini söylediler. Hemen tamam dedim. Ee, nasıl bir program olduğunu bilmiyordum. Dedim ya bu iş enerji işi.
Evet.
Biz de bu işi enerjiyle yapıyoruz. Sizin de o platformu, bu platformu enerjiyle kullandığınız çok belli. Direkt o enerjide tuttuğu için e, böyle güzel birliktelikler oldu.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Aslında bu söylediğiniz sadece yayın için değil, e, sizin her ölümsüzleştirmek istenen anı, e, hikayesini yazan da sizlersiniz.
Evet.
Bir alyansla, e, bir e, Setle.
Evet. Evet, evet.
Yani bu aslında sizin yaptığınız iş her e, evli çifte veya işte yeni evlenene, sadece onlar değil tabii ama soracağım birazdan, ama bir hikaye taşıyor ve bunda sizin imzanız ve katkınız çok büyük.
Evet. Biraz önce tanıdık oldunuz. İlk karşılaştık.
Evet.
Ercan Bey, alyansınız çok güzelmiş dedim. E, siz satmıştınız kaç yıl önce dedi. E şimdi bu bir anı değil mi? Yaşayıp gidiyor.
on iki yıl önce yapılmış bir şeyin kesinlikle.
Evet, evet.
E, çok teşekkür ediyorum tekrardan. Yayın bitmiş gibi oldu ama e, on tane <laughs> sorumuz var.
Bit, yok daha gel.
Ben daha doyamadım muhabbete.
Evet.
Bu devam etmeli. on tane sorumuz var. E, bunlardan sizden aslında cevap istiyor olacağım. E, hem iş dünyasına bir iz bırakabilmek hem de bir sonraki nesle e, bu işi yapmak isteyenlere e, liderlik yaptığınız için sektörde e, faydası olabileceğini düşünüyorum.
Evet. Tabii ki. Elimden ne geliyorsa, e, ne biliyorsam, ne öğrenmeyi de hedefliyorsam öncelikle burada e, sizlere ve genç arkadaşlarımıza, dinleyenlere, öğrenmek isteyenlere paylaşırım.
Yönlendirmek isterim. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ismim bildiğiniz üzere Kemal Gülenler. bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum. Ee, yaklaşık yirmi yıldan beri de bir fiil Gülenler altında e, çalışıyorum. Gülenler altında hizmet ediyorum. Ee, İlkokul e, hayatım Mehmetçik İlkokulu'nda geçti.
Mehmetçik'te.
Evet, evet. Ee, ondan sonra <laughs> ondan sonra e, Fırat Koleji'nde e, bir, bir dönem oldum.
Çok güzel.
Ondan sonra Mehmetçik'e geçtim.
Hı hı.
Sonra işte ben de ilkokul öğretmenlerim o ticaret e, zekasını görünce ilkokul öğretmenim bana demişti ki oğlum sen e, kuyumcu olacaksın.
Evet.
Çünkü o zaman da babam kuyumcuydu. Biz üç nesildir bu işi yapıyoruz.
Bu değeri nereden hissetmiş acaba?
Evet. Şöyle ben arkadaşlarım arasında zaten e, bu alveri, borsayı, doları, altını sürekli konuşuyordum.
Hı hı.
E, yani e, yine altınla her zaman, yani dükkanla ilgili her zaman bir bağım vardı. Küçüklüğümden beri de dükkana giden bir kişiliğim oldu.
Hı.
Yani burada e, tavsiye anlamında eğer bir şey söyleyeceksem bu konuyla ilgili, bu soruyla ilgili kesinlikle küçük yaşlarda e, hissettiğiniz işi büyüyünce de e, o dönemleri hatırlayarak kendi hayatınıza yansıtmanız ve o yönde de kendinizi başarılı hissedeceğiniz konuyu belirleyip devam etmeniz. O işe devam etmeniz. Sımsıkı o hayallerini kurduğunuz işe sarılmanız. Eğer bilin ki ilkokul yıllarında bir şeye meyilliyseniz ve sonra da onun peşinden giderseniz muhakkak başarılı olursunuz.
Hepsinin temelinde aslında işe duyulan ve kişisel gelişimdeki o aşk e, yatıyor.
Evet. Evet. Hı?
Ne kadar aşıksanız herhangi bir şeye, yani özel hayatta olduğu gibi iş hayatında da bu var.
Evet.
Çünkü o da bir hayatın kesin parçalarından bir tanesi, önemli puzzle'larından bir tanesi.
Evet.
Oraya duyulan aşk da sizi başarıya götürüyor.
Tabii ki. Evet.
Tıpkı diğer taraftaki sadakat gibi.
Benim e, burada e, ondan sonra tabii ilkokuldan sonra e, lise döneminde işletme olarak Anadolu Ticaret Lisesi'nde devam ettim.
Hmm.
Oradan Uludağ Üniversitesi İthalat İhracat Bölümünde işletme diye e, bitirdikten sonra kendimi e, ait olduğum yerde dükkanımda, evet dükkanımda diyorum, e, buldum.
Tekrar Gaziantep'te.
Çünkü zaten e, hedefimde, amacımda lise arkadaşlarım da e, konuşuruz ara sıra böyle birleştiğimiz zaman. Sen zaten kuyumcu olacaktın, ait olduğun yerdesin derler. Ya bu meslek benim şu an ruhumda, damarlarımda, kanımda e, ilerleyip gidiyorum.
Süper. Sizi Gülenler Altın olarak farklı kılan ne oldu? Ee, bu sektörde neyi çok farklı sunuyorsunuz?
E, siz biraz önce e, bizi tanıtırken veya beni duymadan bile e, sektördeki başarılarımı, başarılarımızı ki bu zaten e, öncelikle ekip olarak yapılan bir iş. E, bir kere e, çok ciddi bir ismi temsil ediyoruz.
Hı hı.
İsim bizden önce de vardı. Biz doğmadan önce de bu müessese vardı.
Evet.
Biz bir kere öncelikle bunun sorumluluğunu üstümüze alarak e, bunu daha iyiye nasıl kat ederiz sorusunu kendimize sorduktan sonra başarı ancak o zaman gelebilir. Öncelikle e, ben şunu tavsiye ediyorum ve kendimde e, şu mottoyla hareket ettim her zaman. Ben ilk geldiğim günden itibaren yenilik ne yapabilirim? Sürekli sektörde, her sektörde muhakkak bir açık vardır.
Tabii.
E, o sektörü iyi tanıyıp, iyi analiz edip o açıklara nasıl bir yenilik getirebilirim sorusunu e, o girişimcinin kendisine sorması gerekir.
Ama merakınız varmış zaten. Yani sizin liseden beri, belki daha öncesinden beri bir merakınız olduğu için, merakınız varsa bir işi geliştirirsiniz.
Evet. Evet.
Merakınız olmadığında sadece memur zihniyetine dönüyor. Yani linç yemek istemem buradan da, e, memurlarımız da değerlidir.
Evet.
Ama e, o zihniyete girdikten sonra olay geçiyor.
Ya hep duymuşsunuzdur. Buraya, buraya oturanlardan şunu duymuşsunuzdur. Bir işi aşkla yapacaksın.
Evet.
Çok çalışacaksın. Yani bunu söyleyen insanlar başarılı insanlar. Demek ki tesadüf değil.
E, herkeste öyle bir şey var. Şimdi sanki mesela izleyenler şey zannediyor, şey zannedecek.
Evet.
Dışarıdan böyle gidiyoruz. İşini aşkla yapıyor musun? Evet, siz bizim yayına katılmalısınız. Miş gibi oluyor. Aslında işin şakası bir tarafa. E, her gelenden biz bunu duyuyoruz ve bu çok kıymetli bir şey.
Evet.
Bir sonraki nesil için de.
Evet. Yani sadece bu da yetmiyor. Sadece çalışmak ve doğru karar almak gerekiyor.
Tabii.
Kararlarınızı muhakkak, şimdi mentörlük denen bir kavram çok gündemde. İşte kararlarınızı muhakkak siz önce kendiniz çek edin.
Evet.
Ondan sonra e, kendinizden daha bilgili birine muhakkak kararlarınızı kontrol ettirin. Hiçbir zaman fevri, hızlı kararlar vermeyin. Kararlarınızı yavaş verin ve e, daha aklı başında verin.
Evet.
E, sektörde bu şekilde, hangi sektörü yaparsanız yapın, bu şekilde daha başarılı olursunuz. E, daha böyle hızlı adımlar değil, kendinden emin adımlar atarak yavaş yavaş bir yerlere gelirsiniz.
Evet. Ee, Kuyumculuk mücevherat sektörüne girmek için size ne ilham verdi diye hazırlamışız zaten, e, öyleymiş.
İlham ben kendimdim. Evet, yani bunu başlık olarak mı kullanacaksınız?
Ben, ben bu sorunun cevabını almış oldum.
Kendisine ilham olan kuyumcu Kemal Gülenler mi diyeceksiniz?
Ya yok, e, ya bu da güzel şakaymış. <laughs> Ama şu var, e, şimdi markanın nereden çıktığını aslında merak etmiştim.
<laughs>
E, onu soracaktım ki az önce fikrini vermiştiniz.
Markanın üçüncü nesil temsilcisiyiz.
Babadan oğula gibi mi?
Evet, Gülenler Altın. Biz bu markaya e, gülen insanların buluştuğu yer diye bir motto. Ben yirmi iki yirmi üç yaşındaydım.
Ya güzel hikayeymiş.
Evet, yani gülenler, şimdi biz e, bizim neyimiz farklı? E, biz baktık bize gelen müşteri, müşterilerimiz e, sürekli gülerek çıkıyor. Biz bir şekilde orada e, o işte misafir olduğunu, ağırlandığını hissettiriyoruz.
Memnuniyet sağlanıyor. Evet. Evet.
O zaman kendisi diyor ben iyi ağırlandım diyor.
Ki sizin mağazada şöyle bir şey var.
Evet.
Yani bu bir sizin mağaza olarak geçiyorsa bilmiyorum ama e,
Ben bizim mağaza olarak geçiyor da ben hala daha işte müşteriye müşteri, mağazaya dükkan, o dükkan bizim dükkan, evet.
mağaza dükkan. Sizin, sizin dükkandan e, mem-
Dedem çünkü bize dükkanı oğlum erken aç, dükkanı boş bırakma, dükkanda sahip çık.
evet, evet. O esnafçılık, o köken işte.
E işte bu dükkan, müşteri hep bunlar çocukluktan beri e, bizim e, belleğimize böyle yerleşti.
Evet.
Bana bu saatten sonra işte mağaza gülenler altının mağazalar zinciri var dedirttiremezsiniz. Dükkanlar açıyoruz deriz.
Güzel. Ee, sizde memnun ayrılıyorlar. Sizde bir memnuniyet var.
Evet, gülerek ayrılıyorlar.
Doğru.
E, o konuya o, o şekilde bağlayayım. E, baktık o zaman ne oldu? Bu gerçekten e, içini dolduran bir e, mesaj oldu. Gülen insanların buluştuğu yer gülenler altın. Şimdi Instagram'da eğer takip ediyorsanız müşteriler e, biz işte gülenler kuyumcuya geldik demiyor çoğu.
Evet.
Diyor ki biz gülen insanların buluştuğu yere geldik.
Evet.
E, bu bir kazanım.
Bu sektörde faaliyet göstermenin en zor kısmı nedir? Yani, e, daha önce çalıştığınız veya sektörel deneyimlerinizden.
Evet. Başka bir sektörde çalışmadım. E, yani bu sektörle e, diğer sektörleri kıyaslayamam ama iyi gözlemliyorum.
Hı hı.
Bir kere e, zor kısımlarından bir tanesi e, müşterimiz e, çok hassas. E, çok güven vermek gerekiyor. O hassas.
Egolu mu, hassas mı? Sizi zor durumda bırakmak için sormuyorum.
E, e, egolu değil, yok. E,
Yani zor beğenen bir e, kitleniz var.
hayır, müşterinin hayır, müşterinin egolusu olmaz.
Kuaförler gibi.
Çünkü biz hizmet sektöründeyiz. Biz hiçbir zaman müşteriyi egolu, egosuz, iyi müşteri, kötü müşteri, müşteri sınıflandırılmaz.
Üç tane sektör var mesela.
Müş
Çok özür dilerim.
evet.
Ee, bir güzellik merkezleri, bir kuaförler, bir de kuyumcular derler.
Evet. Bakın bu e, şöyle ortak özellikleri, müşterinin sizden bir beklentisi var.
Var.
Bu beklentiye ego denmez. Bu beklentiyi karşılayabildiğiniz sürece siz başarılısınız. Bizim görevimiz burada sadece o ürünü satmak değil.
Çok üst kalmıyor mu peki beklenti?
O beklentileri karşılayabilmek.
Çok üst kalmıyor mu beklenti?
İşinizi eğer çok iyi yapıyorsanız üstte kalmaz.
Kalmıyor değil mi?
Yok. Eğer üstte kalıyor gibi hissediyorsanız, üstte kaldığını hissediyorsanız O e, sizin e, beklentileri karşılamadığınız anlamına gelir.
Doğru.
Evet. Bu da dolayısıyla sizin başarısız olduğunuzu gösterir.
Ee, doğru. Katılıyorum. Ee, kazanıyor musunuz diye soramayız size. Fakat iyi bir finansal akış elde etmek, kazanmak için neyi doğru yapmak gerekir sizin sektörde?
Klasik klasik olsun mu bir şey söyleyeyim mi?
Tabii. Klişeleri açız.
Evet. Önce insan kazanıyoruz. Dost kazanıyoruz. En büyük sermayemiz bizim çevre, insan faktörü, güven faktörü.
Hı hı.
Biz öncelikle bunları kazanıyoruz. Para da zaten onu kazandıktan sonra geliyor. E, çok şükür hamdolsun. E, babadan atadan da kuyumcu olduğumuz için bu işi sadece e, para amaçlı yapmış olsaydık e, şu an bu kadar çabaya emin olun gerek yoktu.
Doğru, doğru. Sektördeki mevcut konumunuz, kimsenin yapamadığı veya yapamayacağını düşündüğünüz bir hedefiniz var mı?
Uzaya biz kargo göndermeyi hedefliyoruz. E, çünkü Gülenler Altın olarak Türkiye'nin her tarafına şu an e, sigortalı kargomuz var. E, Türkiye'nin her tarafına gönderebiliyoruz. E, düşündük uzaya gönderebilir miyiz diye. Şu an arkadaşlarımızla beraber onun çalışmasını yapıyoruz. Tabii bu bir reklam amaçlı olacak.
Tabii.
Uzayda hiç kimseye kargo vermeyeceğiz. Bu bir gerçek. Ama oraya kadar da ulaşabiliyoruz. Ürünlerimizi ulaştırabiliyoruz e, çalışmasını yapacağız.
Çok fantastik değil aslında, çok güzel bir hedef.
Evet.
Yani fantastik, evet biraz katılıyorum, düzeltiyorum.
Evet. Hı hı.
Ama güzel bir hedef. Ee, beni de heyecanlandıran bir şey.
Evet.
Gönderirken bize söyleyin, çekimlerini biz yapalım.
Evet, onu muhakkak tabii duyuracağız yani.
Ee, desteğinden yararlandığınız bir kurum, kişi e, veya marka oldu mu? Yoksa kendi kazancınızla mı e, bugüne taşıdınız?
Ee, benim üzüldüğüm noktalardan bir tanesi, e, her zaman kendi hayatımda bunu sorarım. Ee, bir ustam olmadı. Yani ben bir yerde, herhangi bir yerde çalışmadım. Bir iş deneyimim de yok.
Hı hı.
Sadece küçüklüğümden beri e, kendi dükkanımızda dedemin, babamın e, yanında çalıştım. Onlardan e, öğrendiklerimi geliştirme fırsatım oldu. Bu da aslında bana şöyle bir avantaj sağladı. Benim bir tane ustam yok ama bir ustamı gözlemleyemedim. Ondan belki bir şeyler öğrenemedim ama birçok e, kendimde önde olan, sektörde olsun veya sektör dışı olsun, e, insanları gözlemleme ve analiz etme şansım oldu.
Bence baba ve dede de çok güzel bir ustaymış ki yeniliğe açıkmış.
Öyleler, öyleler.
Eski e, insanlar ki benim babam dedemi gözümün önüne getiriyorum.
Evet.
E, çok yeniliğe açık. Yani benim babam açık da yani çevremden bakıyorum. Çok açık değiller o nesil, o jenerasyon. Ama sizin inovasyon katmanıza e, hem destek vermişler hem de razı olmuşlar.
Tabii, evet, evet. E, mesela babam sağ olsun belli bir yaşa gelene kadar e, benden desteğini hiçbir zaman esirgemedi. E, her zaman benim önümü açtı. E, bana o Gen vurmadı mı dersiniz?
Evet.
Gen, gen vurmadı. Tam böyle e, olduğuma inandığım andan itibaren beni yanına çağırdı dedem ve babam. E, o gün şimdi aklıma geldi. Bana dediler ki e, yaşım ya yirmi beş ya yirmi altı. E, sen bundan sonra e, bütün yetkiyi alıyorsun ve biz kenara çekiliyoruz.
Çok güzel.
E, iyisiyle kötüsüyle e, meydan senin.
Çok güzel.
E, bu da benim zaten böyle e, hem gururlandıran hem de e, önümü açan bir karar oldu.
Çok kıymetli.
Ondan sonra ben tek başıma hızlı bir şekilde kararları alıp e, verdikleri e, emaneti en iyi yerlere taşımaya gayret ettim.
Çok güzel.
Ama geldiğim yerden e, başarılar soracaksanız e, ben o konuda içtenlikle şunu söyleyebilirim ki daha yapacaklarım gözümün önüne geldiği için kendimi başarılı olarak adletmiyorum.
Çevrenizdeki yakın veya uzak arkadaş tanıdıklarınız size yapamazsın veya o iş tutmaz dedi mi? Ee, ve keşkeniz var mı?
E, şimdi şöyle, biz ben işte bekarken e, arkadaşlarımla dışarı çıktığımda hiç kimse bana öyle bir şey demedi. Çünkü şunu açıklıyorum. E, ben arkadaşlarımla bile dışarı çıktığımda benim e, tek muhabbetim işimle ilgiliydi. İşte şöyle müşteri geldi, ona şu yeniliği sunduk.
Dışlanmadınız mı? Burası önemli bir soru.
Evet. E,
Yani çevreniz tarafından kendi işinize, yani sizin dünyanızda değil yani.
orası çok önemli değildi. Yani orası benim için çok önemli değildi. Ben o heyecanı, evet, benim yani dışlandım cümlesini ben sorgulamadım bile.
Ben dışlandım çünkü de o yüzden.
Çünkü e, benim tek bir hedefim, tek bir amacım, tek bir dünyam, tek bir görselim var. O da dükkanımdı. Arkadaşlarım e, o anda e, sadece e, bu konuyla ilgili benim e, ne destekçilerim ne de köstekçilerim olabilirdi.
Güzel.
Evet.
Kendi hedefinizde, kendi yolunuzda.
Kendi hedefimde kimsenin o, o konuda beni e, etkilemesine e, müsaade etmedim.
Müsaade etmemişsiniz.
Aklıma bile gelmedi yani. Evet, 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 evet.
Aklınıza bile gelmemiş. Ben buna ikna oldum. Bugünkü başarıyla. Gülenler Altın e, olarak eğer bugün e, bu sektörde iş yapmasaydınız hangi sektörde ne iş yapardınız diyeceğim. Siz de bana diyeceksiniz ki benim bu aşk en başından beri içimdeydi diyeceksiniz.
Yok. Evet, yani başka hiçbir şey, e, başka hiçbir şey yani düşünüyorum, eşimle de e, konuşuyoruz.
Ben ona ikna oldum yani soruyu eleyebilecek kadar ikna oldum.
Diyor ki ben bu işi yapmasaydım ne iş yapardım? İnanın orası muamma. Yok, öyle bir şey yok. E, düşünmedim yani.
Vallahi bu, sor- bu soruyu doğrudan atlayabildiğim e, tek konuk oldunuz. E, ben ben ikna oldum çünkü buna. E, gençlere bu sektörle ilgilenen ve yeteneği olan yeni nesle altın değerinde bir öğreni, öneriniz var mı? Bu altın değerinde kelime şakası değil. Yani harbiden yani güzel bir know-how var mı anlamında soruyorum.
Evet, hemen bu sektörle ilgili bir e, merakınız varsa hemen hemen şimdi E, hiç sorgu sual e, sormadan kendinize bir e, dükkanın en alt mertebesinden en alt tabakası neyse bir dükkanda yapılabilecek işveren olarak size en altta ne veriyorsa hemen kabul edip o işe başlamanız. Yeni nesil bunu yapmayacağını bildiğim için hemen diye özellikle böyle parantez içinde söyledim. Siz bir bana güvenin. Bak ben burada oturuyorum. Bana sorular soruluyor. Ee, bildiğim bir şey var. O da şu an size e, cam silme hizmeti verilip o bekleniyorsa bir an önce o camı silin ve öyle bir silin ki dönüp arkanızdan baktığında işveren bu camı nasıl silsin diye siliyor diye hayret etsin. Eğer siz bunu dedirtebiliyorsanız emin olun o e, hedeflediğiniz yere çok kolay geleceksiniz. İş cam silmeden başlıyor.
Aynen öyle. Biz çok yer süpürdük, e, çok cam sildik, çok e, sadece mağaza olarak değil, her işte biz yapmak zorundaydık.
Evet.
Böyle bir şey vardı eskiden.
Evet, evet.
İşini iyi yapan bir çırak, kalfa olmak zorundaydınız.
Evet.
Şimdi siz bir fenomen kuyumcusunuz. Bunu ben memleketimden biliyorum.
Evet.
Bir diğerinde de Türkiye'nin birçok yerinde zaten büyüyorsunuz.
Evet.
Ee, ki bu çok bizi de sevindiriyor. Memleketten dünyaya açılan, Türkiye'ye açılan bir şey. Soru şu, ulusallaşmanın ötesinde, yani Türkiye'nin haricinde globalde bir şeyler yapmak istiyor musunuz? Diyecektim ki az önce siz uzay dediniz ama onun haricinde bir şey var mı?
Evet. Ama tabii uzay sadece reklam amaçlı bir durum. Şimdi biz e, Türkiye'nin fenomen kuyumcusu denince e, bunu da biraz reklamlaştıralım adı altında.
Hı hı.
Türkiye'nin her tarafında zaten sigortalı kargomuz var. E, bir de uzaya neden olmasın
Sanal mağazanız var mı?
sanal mağazamız
Buradan duyurabilirsiniz. Biz alta da yazabiliriz.
tabii ki w w w nokta gülenler altın nokta com şu an Türkiye'nin iddia ediyorum en güzel, en elverişli altın sitesi.
Biz bir ajansız, girip bakacağız.
Evet.
En güzel dediğiniz için.
E, no, e, muhakkak ama baktıktan sonra muhakkak eleştirilerinizi de bekliyorum. Çünkü ben eleştiriye, yani olumsuz veya olumlu eleştiriye çok açık ve aç bir insanım.
Tamam. Ee, emin olun, sizi yani güvendirmek isterim. Ee, emin olun ben eleştirimi yapacağım.
Çok mersi. Çok da memnun olurum.
Bir U X uzmanıyım aynı zamanda, o yüzden.
Çünkü biz e, her gün onun başında oturuyoruz. Günde bir saati, iki saati e, web sitemizi nasıl alışverişe daha elverişli yaparız diye e, kendi aramızda Ar Ge e, çalışmalarımız oluyor. E, sizin gibi profesyonel gözlerden de muhakkak destek almak isteriz.
Çok teşekkür ederim. İlk defa
Çünkü biz olduk demiyoruz, nasıl oluruz diyoruz.
çok güzel. Yani Bunu şundan dolayı söylüyorum. Ben e, ilk defa kamera karşısında, yani birçok bizim hemen hemen şirketin işlerini biliyorlar ama ilk defa e, paylaşmış olacağım. Google'da U I ve U X, User Interface ve User Experience, yani kullanıcı deneyimi üzerine e, benim zaten branşım o. O yüzden ben bir reçete hazırlamak isterim. E, çünkü mevcut değerinizin, katma değerinizin üstüne e, biz ne katabiliriz, deneyimlerimiz ne katar?
Evet, evet.
Ben bunu sizle paylaşmak isterim çünkü işinizi bu kadar seviyorsanız, ki seviyorsunuz.
Yarın, yarın muhakkak e, o feedbacklerinizi bekliyorum.
Tamam, tamam anlaştık. Ee, bizim sorularımız bitti. Bu arada çok teşekkür ediyoruz. Hepsine net cevaplar aldık. Artı gerçekten bir katma değer oluşturdu. Ee, ve bir sonraki nesil için aynı zamanda iş dünyasına bir iz bırakmış olduk. Ben bunu kalbi hissettim.
Evet.
Ee, teşekkür ediyorum kattığınız bütün e, bilgiler için.
Tabii ki öncelikle biz ilk başta kendimizi her zaman geliştireceğiz. Gelişime açık olacağız. Ben kendi adıma bunu söyleyebilirim. Ondan sonra ancak e, sorulduğu zaman bu şekilde e, kendi nefsimize söylediklerimizi dışarı yansıtacağız. Bizimki onun e, haricinde herhangi bir akıl verme değil. E, biz yaptıklarımızı, yapacaklarımızı sadece aktarmak istiyoruz.
Estağfurullah.
Yaptıklarımızı anlatıyoruz. Eğer bu da e, insanlara feyiz oluyorsa, gençlerimize feyiz oluyorsa ne mutlu bize.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben size ufak e, çam sakızı, çoban armağanı e, hediye getirdim. E, tahmin etmek de çok zor olmayacak.
Çok teşekkür ederim.
Gülenler altında getirir. Fıstık getirir.
Anladım.
Sizlere şu şekilde fıstık ikram edeyim.
Ben dolar da e, altında bu kadar yüksekken dedim acaba neden bir çeyrek olmasın?
Evet. Fıstık biliyorsunuz bizde bizde <laughs> çeyrek değil ama fıstık bizle özdeşleşti.
Doğru.
E, artık fıstığı da biz temsil eder olduk Gaziantep'te. E, bu şekilde arkadaşlara takdim ederim. Bir de çantamız var, ufak bir hediyemiz daha var.
Çok teşekkür ediyoruz.
Onları da yayın çıkışı sizlere takdim edeyim.
Biz de yayın çıkışında veriyoruz genelde. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.